Herkese kucak dolusu selamlar. Şimdi sahile geldim tekrar. Bugün bizimkinlere inanılmaz bir şaka yapmayı düşünüyorum. Bakalım bu sefer nasıl tepki verecekler, ne yapacaklar hiçbir fikrim yok. Ama öncesinde bir tane kız bulmam lazım. Kıza ihtiyaç var. Çünkü şakayı onunla birlikte yapacağım. Daha inandırıcı olsun diye. Şimdi etrafta kız arayacağım. Ondan sonra da bizimkinleri arayacağım. Bakalım nasıl bir şaka olacak. Hep birlikte görelim ne tepki verecekler. Görelim. Hadi önce kız bulalım. Şimdi bir tane kız buldum. Bakalım ona soracağım. Tek başına kabul ederse Emre'ye Emre'yi arayacağım. Ve onu buraya davet edeceğim. <laughs> Tabii garibimin hiçbir şeyden haberi yok. İnşallah kabul eder kız. Ona sorarız. Sonra da Emre'yi ararız. Bakalım ne cevap verecek. Arkadaş şu anda fotoğraf çekilmekle meşgul. O yüzden karşıda onu rahatsız etmek istemiyorum. Ama şansımı deneyeceğim. Kabul ederse şakamızı başlatacağım. Hadi bakalım. Deneme zamanı. Emreciğim, başlamadan önce şunu bilmeni isterim ki eğer arkadaş kabul ederse gerçekten çok şanslısın. Ve derse ki arkadaşını bekleyelim, senin de bu kızı görme gibi bir şansın olacak. Hello. May I, may I ask one question? May I ask one question?
Uh, sure.
I'm recording video right now, uh, just for YouTube. I am just traveler, travel the world. But I, I, I need to your help because I want to joke for my friend. And then, yeah, my friends.
Talk, talk to your friend?
I will, I will call my friend and I will say, hi friends, how are you? I met one girl and he has girlfriends. We are right now here, maybe, and then after give you, you can talk. Hello, how are you? I met your friend and also my friend here, my friend with, with you, something like this. I will joke with my friend and I will put this video on YouTube. Is it possible for you?
Uh, okay. But can I <laughs> put, put on the mask?
Okay. Ah, yeah, yeah, yeah. And, and right now I am calling, but he doesn't know anything.
Uh, okay, okay.
And also you can say, for me, my friend too, can you come here? My friend see your picture and then you are so handsome, something like this. You can say anything. What do you want? Is it possible?
Okay. Uh, okay, sure.
Okay. I'm calling.
Şimdi I say Turkish and then let, let them know. Şimdi arkadaşla konuştum. Bana yardımcı olacak. Emre'yi arayacağız şimdi. His name is Emre, by the way. Arkadaş da bu kendisi.
Hello, I meet your friend.
<laughs> Yeah.
Hello.
<laughs> Bir Emre. Şimdi şimdi Emre'yi arıyoruz. Heyecanlı bekleyiş var. Hemen Emre'yi arayalım. Ve telefonu. By the way, what is your name?
Uh, Lucy, Lucy.
Lucy. Okay. Arkadaşın ismi Lucy. Lucy e, bana yardımcı olacak. Ve Emre'yi arayacağız. Hemen arayalım. Where is the Emre? Thank you so much for helping, for joking. <laughs> Okay. But maybe can we go over there a little bit, maybe loud, we can not understand.
Oh, okay.
Okay. Thank you so much. Emre'cim, şimdi seni arıyoruz ve sonra da neler olacağını görelim. He doesn't know right now.
Efendim kanki?
Alo. Kanka, şimdi bir tane kızla tanıştım da kızın yanında bir tane arkadaşı vardı. Bana dedi ki başka arkadaşın yok mu ya dedi. Ben de senin fotoğrafınla Mert'in arasında kaldım, seni gösterdim. Kız dedi ki çok yakışıklıymış, o da gelebilir mi, dördümüz takılalım mı dedi. Ne diyorsun?
Kanka Mert, Mert gelsin. Mert'i göster.
Mert mi gelsin? Oğlum kız çok güzel lan, istiyorsan bir vereyim, o da konuşmak istiyor seninle.
Tamam ben konuşurum ya.
Ne?
Neredesin? Konum at.
Bir saniye bir saniye kıza veriyorum.
Hello, hello. I meet your friend here. Hello. Hello, how are you?
I'm good. And you?
Uh, I'm good too. <laughs> Uh, I heard you are very handsome, right?
Thank you. I couldn't see you.
Uh, yeah, me too, me too.
Kanka kız oğlum senden çok hoşlandı lan, anlamadığım bir şekilde. Gel hadi, saat kulesinin önündeyiz. Şu an saat kulesindeyim.
Kanka. Tamam gel bir dakika oradayım.
Tamam, hemen bir dakikaya gelir misin?
Ama çirkinse var ya bak şey yaparım. Söverim.
Vallahi çirkin değil lan.
Tamam. Resmini atabilir misin çaktırmadan? Mert merak etti.
Çaktım, çaktırmadan resmini. Tamam, atıyorum o zaman. Hadi gel, seni bekliyoruz biz.
Tamam. Hadi bay bay.
<laughs> He said, he said, you're seriously, she is really beautiful. She said, you she said, secretly, can you take picture? <laughs> <laughs> Ulan tomorrow şey actually I will put this video on Thursday and also you can follow me, you can check my YouTube channel and you can watch yourself.
Okay, okay.
And then we are waiting. Do you have time, by the way? Maybe two minutes, he is coming from Chungking Mansion.
Oh, sorry, I have to find my friend.
Okay.
Uh, uh okay, next, nice to meet you.
Nice to meet you. Can I put this video? No problem, right?
Uh, no problem.
Can I give my YouTube channel? You can watch yourself if you want.
Okay, uh, what's your account?
Uh, okay.
Show me your account.
This is my account.
Uh,
Yeah, you can maybe take picture, is nice. Thank you for helping. Yeah.
welcome.
Thank you so much.
Bye.
Nice to meet you. Ulan Emre. <laughs> Şimdi Emre'yi bekliyoruz. Bu arkadaşı yolladık. Şimdi Emre'yi bekliyorum. O gelince bakalım ne hissedecek, hep birlikte göreceğiz. Hadi bekleyelim.
Alo.
Kanka neredesin?
Kanka giyiniyorum.
Neredesin? Neredesin? Çabuk söyle, fotoğraf atamadım.
Odadayım kanka, giyiniyorum şu anda.
Daha çıkmadım bile.
Hayır canım.
Tamam hadi hemen gel gel.
Tamam tamam hadi.
Ben kız ben kızla konuştum. Bir tane daha arkadaşları gelebilir, emin değil dedi. Bir konuşmama izin ver dedi. Ben dedim çünkü bir de benim başka bir arkadaşım var daha dedim. Aa tamam o zaman dedi. Ondan haber vereyim, belki senin diğer arkadaşını da çağırırız dedi.
Tamam olur.
Mert'e de söyle, Mert'e de söyle hazır olsun, belki üçüncü bir arkadaşları daha gelebilir, belli değil.
Tamam ben. Tamam kanka söylüyorum.
Tamam hadi bekliyorum, hadi gel çabuk.
Tamam hadi bay bay.
Hadi bay bay. Ulan Emre, ulan Emre. <laughs> Hani diyordun ya bu tarz videolar çek diye. Al sana ikinci video. Benden sana gelsin.
Ben niye öyle söylüyorum?
Operasyon başlasın. Arkandayım, arkanda, arkanda. Arkadayım he. Gördüm ben seni. Gel o tarafa doğru gel.
Ben seni göremedim ki tam.
Gel, ben seni gördüm. Oradan doğru gel sen.
Ha, buradan doğru gel.
<laughs>
Her şey bunun için mi?
Oğlum kızlar orada lan.
Hangisi?
Gel oğlum. Şimdi.
Taşak geçiyorsun değil mi?
Hayır lan, ciddiyim. Bak şimdi. Oraları falan çektim. Kansini bir arada çıkarsana. Yalandan kızlarla seni direkt tanıştıracağım. Sen hiçbir şeyin farkında olmamış gibi davran, tamam mı? Kızlar oturuyor, gel. Heh.
Hangisi?
Tuvalete gittiler, gel.
Hazır mısın?
Hayır, bunları niye kayda alıyorsun?
Şu an kayda alıyorum. Hazırlan diyor.
Hayır, saçma olmayacak.
Yok yok, bunların haberleri yok, çaktırma. Ama rolünü güzel oyna, tamam.
Kesin bir şey çıkacak ya. Ben şimdi ne yapacağımı da anlamadım ki kanka.
<laughs> Otur anlatayım bak şimdi. Kızlar tuvalete gitti, tamam mı?
Bak bu da yalan değil mi?
Oğlum yalan değil. Bak şimdi kızlar tuvalete gitti.
Evet, senin neyine güveneceksin ki ya?
<laughs> Maskeyi çıkar lan. Çok güzel kokuyor.
Sonuç var mı? Allah aşkına şu var mı? <laughs> Evet vallahi.
Ne hissediyor şimdi?
Şu anda eee, tam olarak
Her şeyi söyleyebilirsin.
şey kaldırdık, bekliyoruz ya.
Vardır. Oğlum dur, oğlum dur, abi oğlum dur. Hani medeni olmalı mı? Çünkü erkek bıraksan onu hayvan olacak ya.
Alkışlamak için. <laughs> Kanka yok mu? Ben ayarlayayım o zaman.
Tamam olur.
Hadi. Ama bu şaka değil.
Emre'yi ben aslında söylüyor da.
Kız sesini nereden buldun?
Aslında sana söyleyemezdim ama sadece hislerini merak ediyorum. Ne hissediyorsun? Neden peki biliyor musun? Sen dedin ya kanka böyle şey, şey videolar çek diye.
Böyle demedim ki. Ben hiç böyle demedim, yemin ederim. Ya çünkü burada insanın duygusuyla, şeyiyle, her şeyiyle oynuyorsun, tamam mı?
<laughs> Duygu.
Bak parmak kaldı böyle. <laughs> Her şeyiyle oynuyorsun.
Anasını satayım, beyni yok, fikri var.
Ne hissediyorsun kanka şimdi?
Şimdi aslında içime bir kurt düştü. Bir, Hüseyin aradı.
<laughs> Doğal olarak.
İki, fotoğrafını at dedim kızın. Atmadı, tamam mı? Orada zaten bir şey yapmıştım. Ama olsun, geldik sonuçta. Allah razı olsun.
Artık artık şimdi bir saniye bir saniye.
Şimdi birini ayarlıyorum ben.
Şimdi daha profesyonel çalışma vakti geldi. Çünkü kamerayı sana vereceğim. Sıradaki kurbanımız kim?
Mert.
Yolunu yaptım hazırlansın dedi. <laughs> Haberi yok hiçbir şeyden de.
Mert sınava çalışacağım diyordu ama.
Harbi mi?
Ha.
E beş dakika gelir ya.
Kanka beş dakikada zaten burası on beş dakika.
<laughs> Hemen hemen ya. Sen duş mu aldın? Niye bu kadar geç geldin?
Kanka şey ya.
Hazırlandık kız için kesin hazırlandı bak. Vallahi ne güzel kokuyor. Saçlar ya sus.
Her zamanki halim.
<laughs>
Hayır, o kız sesi nereden onu söyle bari ya.
Videoda izleyeceksin.
Videoda mı izleyeceğim?
Telefonun uygulaması var.
Ha.
Telefondan uygulamadan yaptım.
Mert de diyor. Abi şimdi bu ırkçı konuşmak olacak ha, neyse.
Mert'i çağıralım mı hemen?
Nerede o sınava girecek.
Bir şey olmaz. Bir on beş dakika gelir ya.
Gelecek sonra sövecek yani.
<laughs> Kamerayı, kamerayı sana veriyorum. Hemen iki dakika kız ayarlayalım. Gel hemen gel hemen. beş dakika. Sen kendini <laughs> ne hissediyorsan söyle.
Şey, sen buraya gözyaşları falan koyabilirsin.
Agam nasıl ama video? Şahane değil mi?
Hayır bence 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 değil birader ya. Hayır burada piç olan benim zaten. <laughs> Benim için zaten şahane olamaz. Ha sol orası pardon.
Evde canı sıkılıyordu. Dedim ki bir yol yapayım dedim bu çocuğa. Yol yaptım, seni çağırdım. Nasıl, güzel olmadı mı? Ya ne güzel de şık giyinmişsin bugün, şuna bir bakın ya.
Çok güzel. Harbiden yakışıklı.
Ne kadar yakışıklı bir çocuk ya. Ya ben ikinizin arasında tercih yapamadım. Hangisi daha önce gelse diye.
Ama ben söyledim ilk başta ne dedim? Mert'i al dedim değil mi? Ulan ben çok iyi birisiyim ya. Sonra Mert dedi ki ben sınava çalışacağım dedi. Sonrasında piç oldum.
<laughs> Oğlum ya kendimi kötü hissediyorum şu an ya.
Bari bir şeyler içelim lan.
Şu ikisinden rica edeyim mi?
Neyi rica edeceğim?
Sana yaptığım gibi. Aslında video nasıl biliyor musun? Ben kızla gerçekten gidip konuşuyorum. Arkadaşıma bir şaka. Sen tut, ben rica edeyim.
Tamam. Bence bunlar İngilizce bilmiyor.
Excuse me, may I ask one question?
Hello.
My friend recording right now for take video. No, no, don't worry. I just ask if you want, if you, yeah.
Yeah, yeah. Feel free.
Uh, for for YouTube, we are travel the world. We are YouTuber and we make video. But right now we need to have your help. Would you like to help us? I will.
Yeah, what kind of help?
Okay, I can explain how to help. It's okay. It's not two minutes.
Can
Use your phone?
Yeah, of course, my phone. I will call. Can you yaklaşır mısın?
Well, sorry, where do you come from?
From Turkey, also
Oh,
Yeah, from Turkey.
same.
Turkey.
Yeah.
How,
Oh wow.
Okay.
how about you? Hong Kong?
I oh, I just have the the stick, famous stick person.
But by the way, I will put this video.
What?
Really?
Nurse, nurse.
Really? No.
Ah, so bad.
Oh yeah, so
Ne için?
Oh, really?
so big, yeah,
Şu, şu, şu an
So big?
so big, yeah.
So bad, so bad.
Ah, yeah.
他们听得懂吗？
bana geçiriyorlar galiba. Şu anda mal gibi kaldım.
İnan ben de anlamadım.
<laughs> İnan ben de anlamadım.
对，对，我
Burnuma mı bir şey dedi bir şey mi?
Eh, yaklaş. Hop, okay.
我真的在餐厅碰到他。
Yeah. His name is Matt.
His name is what?
Matt.
Matt, Matt.
If first I will talk. I hope he will.
Answer you.
Aç lan, hadi aç da <laughs> videoyu bitirelim.
So this video
Is he in Turkey or?
Yeah.
Oh, really?
will show up
Yeah.
Uh, for YouTube, it is for YouTube.
on YouTube.
Yeah, yeah. We just, you can, I, I will. Alo.
Alo kanka, ne yapıyorsun?
Oğlum bu Emre gerçekten salakmış lan.
Allah razı olsun.
Niye, ne oldu lan?
Lan salak geldi, kızı yanılttı. Kız hoşlanmadı. Diğer arkadaşını göster dedi. O, o dedi daha kaslıymış dedi senin için. Şimdi de seni beğendi. Bak kız burada konuşmak istiyor. Bir konuşsana. Veriyorum ona. You can talk.
Dalga geçiyor.
Hi, Matt.
Ne oluyor lan, anlamadım olayı.
Hi, Matt. You're so handsome.
Hello.
Uh, you. Hey, hey, Matt.
Thank you.
You are so so handsome.
How are you? Thank you. But I cannot see you.
Uh, I want to meet you.
Uh, but I didn't see you. Can I see you?
<laughs> Ya.
I can.
You can.
<laughs> Okay. Oğlum kızlar seni bekliyor ya. Yalan mı söyleyeceğiz sana? Kızlar seni bekliyor. Gel hadi hemen.
Şimdi şey, şey nerede?
Bye bye.
Okay, okay. He's he's coming, coming. Ha, okay. Just
Bye bye.
Okay, wait. Okay, okay. Hadi gel, bekliyoruz seni. Hadi. Thank you so much. I will put this video in YouTube. No problem, right? Also, I can give you my account. You can watch two days later.
Okay.
Thank you so much. You are really so kind.
不是色情，我会开始 防 备起来。
What do, wait, wait. What do you, ne hissediyorsun şu anda?
Ya.
Aynısını sana da yaptım.
Ama Mert'e hiç üzülmedim biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Okay. This is my account.
Okay, nice to meet you.
Nice to meet you. Do you want to say for it uh, for <laughs> Nice to meet you.
Nice to meet you too. Matt? <laughs>
Bye bye.
Okay, thank you.
Mm, yeah.
Bye bye.
Thank you. Bye.
Bye bye. Ne hissediyorsun?
Şey, ben peşinden gidiyorum da yazdım. <laughs> Takip edin.
<laughs> Okey, sen takip et.
<laughs> iki bin on iki kızları takip edeceğiz.
Okey, Mert'i gene arıyorum, bekle bekle.
Mert bana mesaj atmış lazım.
Bekle, ara, sen arasana, sen konuş. Hüseyin kızlarla de şu an. Ben ne salak bir insanım de ya.
Alo.
Kanki ne yapıyorsun?
Kanka ne yapayım oğlum? Tuvalet banyoya gireceğim ya şimdi oğlum. Ben hiç hazır değilim, geleceğini tahmin etmiyordum sen.
Kanka vallahi ben senin yerinde olsam acele ederdim kanka. Ya kızın İngilizcesi iyi. Ee, ondan birazcık anlaşamadık. Sonrasında Hüseyin de seni gösterdi. Seni beğendi kız.
Bir güzeli sevdim ben bir güzeli.
Kanka şimdi kızlarla ama bence bak kesinlikle kaçırma birader.
Oğlum sen İngilizce iyi diye niye bıraktın? Ben yalan şimdi bu. <laughs> Doğru değil kanka o. Senin İngilizcen yeterli.
Yok yemin ederim bak ha. Telefonda konuştu ya zaten.
Oğlum kız seni beğenmedi mi beğendi mi? Beğendi tabii ki yani.
Kanka beğendi de işte kız sohbet edecek birisini arıyor demek ki. Ne bileyim amına koyayım. Gideyim şimdi yakasını mı yakmışım?
E sonra ne oldu peki?
İşte sonra seni gösterdi. Bak kızlar gidecek vallahi, bak sen gel bence. Hayatının fırsatını kaçırırsın. Ben döneceğim zaten birazdan.
Oğlum, sen niye dönüyorsun ya?
Kanka kız beni istemiyor, ben ne yapayım?
Oğlum, siktir, oğlum nasıl iste? Oğlum ilginç yani. Tamam o zaman dur bekle, ben bir duş alayım ya. Kendim, oğlum kirliyim ben, iyi hissetmiyorum ben kendimi şu an.
Kanka boş ver. Bak kaçırma diyorum.
Biraz bekleyecekler ya da kaçıracağım.
Ya kız şey mi, köpek mi, seni mi koklayacak? Kanka kaçırma vallahi bak Hüseyin dedi zaten hızlı gelsin dedi. Şimdi onun yanında olduğu için arayamıyor.
Kanka benim derste çalışmam lazım. Çok kötü zamanda denk geldi ya. Derste çalışmam lazım. Bugün de bok edemem.
Kanka sen bilirsin.
Aa, neyse tamamdır.
Ama bak bence acele et bak.
Hızlı bir hazırlanıp geliyorum.
Tamam tamam canım.
Aa, kaçırırsak da çok sıkıntı değil ya. Çok önemli değil. Zaten bugün ders çalışmam lazım. O daha önemli.
Yemin ederim bak kaçır, kaçırılacak cinsten değil.
Neyse tamam, ben gelmeye çalışıyorum. Oğlum kaçılacak cinsten değilse sen niye? Sen bırakmazsın başka kimseye. Ben seni biliyorum ya.
Kanka bir günde ne yapayım? A bir seviyesine mi ulaşayım İngilizceden abim? Kanka vallahi bak.
Oğlum bence kız çirkin yani.
Ya yemin ed- istiyorsan gel, istiyorsan gelme kanka.
Neyse.
Ben görevimi yerine getireyim dedim.
Tamam geleceğim geleceğim de dur bekle bir duş alayım hemen geliyorum.
Tamam tamam hadi görüşürüz, hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Ara, biz Mert'in gelmesi bayağı sürer diye tahmin ediyorum. Biz biz ne yapalım biliyor musun?
Duş alacak, telefonu içmeye başlayalım.
Biz bir şeyler içelim, o gelesiye kadar onu karşıdan çekeriz videoya.
Hadi başlayalım.
Mert'i bekliyoruz. Hadi bay bay. Biz geldik. Bak, alkolleri aldık. Gideceğiz birazdan tekrar sahile. Yaklaşık yedi sekiz dakikadır yürüdük. Halen Mert gelecek.
Aynen. Daha gelmesine de bir yarım saat var muhtemelen.
Muhtemelen bir tanesi biter diye tahmin ediyorum.
Kesinlikle.
Yazık yazık. Bekliyoruz. Hadi oğlum ya. Hadi ya. Aç aç.
Aa, McDonald's'ın sponsorluğu mu var yoksa?
Biz içmeye başladık. Daha doğrusu başlıyoruz. Mert Efendi halen gelecek. Bu videoları izlersin arkadan. Şerefsiz. Peki o zaman sana bir soru. Kana kırmızı rengini veren madde nedir?
Şarap.
Ha doğru. Nereden biliyorsun lan?
Mert'in bardağını da hazırladık yalnız.
Oha, o da hazır. Hadi bakalım Mert gelsin artık. Gel hadi be oğlum be. Gel hadi be. Gel hadi be.
Mert, I miss you. Come here.
Kız arkadaşın seni bekliyor. Hadi ya. Hadi Mert.
Two hours later.
Tuvalete gittiler. Gel ben de otur, gel ben de içki içiyorum.
Ne demek o?
Oğlum sen ne kadar yakışıklı olmuşsun lan bugün. <laughs> Hayrola?
<laughs> Allah.
Niye böyle yakışıklısın?
Olmamalı mı?
Oğlum çok şaşırttın beni ya. Abi baksana bir dönsene şöyle bir etrafta.
Vay eşekler ya. <laughs> Rezillik ya.
A- aynı durumdan ben de muzdarip.
Gel otur gel. Şu telefonu da kapat ya.
Manyak. Oğlum bunu bak. Bak bunu atmasak.
Telefonu da kapat.
Bunu sakın atma ha.
Niye? Şu an her şeyi birebir atıyorum.
Bak hayır.
Oturur musun? Otur.
Hayır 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 öyle bir şey yok.
Vallahi yanlış anlama, bitti gitti.
Kanka bak biraz saygı lütfen. Oğlum telefonun niye açık senin? Ne oluyor lan?
Atma bunu diyor.
Sesler ne böyle?
Kapat kapat, heyecanlandı ya.
Ağzınıza sıçayım sizin ya. Heh, ne oldu oğlum, bu kameralar niye böyle çekiyor şu anda?
Ne hissediyorsun?
Vallahi şu an çok garip hissediyorum.
Oğlum çok yakışıklı olmuşsun.
Hüs hüsrana uğradım ya şu an.
Peki senin niye böyle, neden böyle bir şey yaptın?
<laughs> Hüsrana uğradım. Ee, çünkü o adam çok yakışıklı çıktı. Dedim ben de çıkmalıyım o zaman.
Peki senin ders çalışman gerekmiyor muydu şu an?
Ders çalışmam lazım.
<laughs> Neden buradasın?
Ama
Okey.
Maki, maki.
İki, iki kurbanı yan yana almak istiyorum. Evet. İki kurbanın söylemek istediği ortak bir cümle var mı? Ortak.
kanka e, uçkurumuzun derdine düştük. <laughs>
<laughs> Bence yeter bu açıklama.
Kendi için söylüyor. Tamamen ben İngilizcemi geliştirmek için ve sosyalleşmek için tamamen.
Ada, ada.
Ee,
Kanka bunu sakın koymuyorsun.
Yanlış anlama da koyuyorum. Bu iki adamı da gene kandırmayı başardık. <laughs>
ama bundan sonrasında ben Hüseyin'e de söyledim. Engelleyeceğim abi.
Vallahi ben de engelleyeceğim.
Bu videoyu, bu videoyu,
O nasıl bizi kan yine kandırdı. Yine kandırdı ya.
bu videoyu Perşembe akşamı herkesle birlikte izleyebilirsiniz.
Vallahi olamaz. <laughs> Eşek ya.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız, <laughs> devamının gelmesini istiyorsanız, özellikle bu arkadaşlara karşı kesinlikle yorum, yorum kısmına mesaj bırakın. <laughs>
Ama o kızı ayarladım ben. O kaçmadı.